Mikroskopla görürler. E, ağız, burun, eller, deri ile girerler. E, e, bunları önlemek için aşı sık sık el yıkamak, yüz yıkamak, e, gerisini hatırlamıyorum.
Çok güzel bir şeyden bahsetti. Bak. Önce dedi ki gözle göremeyiz dedi.
Ama ağzını
Mikroskopla görebiliriz dedi. Mikroskop ne? Biliyor, bilen var mı? Evet, bir saniye. Elif ne mikroskop?
Mikroskop küçükten e, şeyler olur. Ha, bunun birçok çeşidi vardır. Sarısı, sarı, kırmızı, mavisi vardır. Bu, bunlar bizi bir tane hasta edebilir.
Yok, böyle mikroskop dediğimiz bir makine var. Camı var. Evet, böyle kat kat büyütüyor. Gözle göremediğimiz canlıları bile gözle görülemeyecek kadar küçük olan canlıları bile bu mikroskopla baktığımızda görebiliyoruz.
Ee,